Selamlar, Evox Media kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu videoda mum grafiklerinden bahsedeceğim, mum yapılarından bahsedeceğim. Bir mum içerisinde hangi fiyat hareketleri oluşuyor? Biraz daha detaylı olarak onlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi ekranımda mum grafikleri var. Mum grafikleri üzerinden mum yapılarını birlikte inceleyeceğiz. Kırmızı mumlar düşüş mumlarını, fiyatın belli fiyattan düştüğünü, yeşil mumlar ise fiyatın yükseldiğini ifade ediyor. Bir kırmızı mum içerisinde açılış fiyatı, kapanış fiyatı, gördüğü en yüksek fiyat ve gördüğü en düşük fiyat bulunuyor. Alttaki fitiller fiyatın o zaman diliminde gördüğü en düşük fiyatı, üstteki fitilde fiyatın o zaman diliminde gördüğü, fiyatın o zaman diliminde gördüğü en yüksek fiyatı ifade ediyor. Düşüş mumlarında fiyatlar yukarıdan açılıyor, aşağıdan kapanıyor. Yükseliş mumlarında ise tam tersi olarak fiyatlar aşağıdan açılıyor ve yukarıdan kapanıyor. Örneğin burada fiyat yirmi bin beş yüz yetmiş sekiz dolardan açılmış, on sekiz bin beş yüz otuz dolardan kapanmış. yirmi bin altı yüz yetmiş beş dolar ise bir günlük zaman diliminde o gün gördüğü en yüksek fiyat hareketi. on altı bin dokuz yüz bir dolar ise o gün gördüğü en düşük fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir mum yapısını incelerken hemen burayı siliyorum. Bir mum incelerken bullish veya bearish olarak, e, ayrılıyor. Yani yükseliş yönlü mumlar ve düşüş yönlü mumlar olarak ayrılıyor. İlk olarak teknik analiz metotlarını kullanmaya başladığınızda mumları okumaya başlıyorsunuz aslında. Mumları okurken bearish ve bullish mumlar olarak, yani düşüş yönlü ve yükseliş yönlü olarak mumlar karşımıza çıkıyor. Şimdi bir mumu incelediğimde en yüksek fiyatını ve en düşük fiyatını çiziyorum. Daha sonrasında ortalama olarak bu mumun bir orta seviyesini belirliyorum. Burada şu anda göz kararı belirleyeceğim. Göz kararı bir orta seviyesini belirledim. Şimdi fiyatın bu orta seviyenin altında kapatması bu mumun bir ayı mumu, yani bearish mum olduğunu gösteriyor. Orta kısmında kapatması bir doji mumu, yani kararsızlık mumu olduğunu gösteriyor. Üst tarafında kapatması ise bir yükseliş yönlü mum olduğunu gösteriyor. Fiyatın yüzde yetmiş beşinden aşağıda kapatması, yani ortalama bu seviyelerden altında kapatması ise bu mumun güçlü bir ayı mumu olduğunu gösteriyor. Fiyatın şöyle yüzde yirmi beşinden yukarıda kapatma ihtimalinde ise bu mumun güçlü bir boğa mumu olduğunu gösteriyor. Çünkü fiyat bu zaman diliminde ciddi bir düşüş hareketi gerçekleştirmiş. Alıcıların kuvvetiyle alıcılar fiyatı tekrardan neredeyse açılış noktasına kadar taşıyabilmişler. Burada aslında biz alıcıların kuvvetini, alıcıların gücünü görüyoruz. O yüzden bunu bullish bir mum olarak değerlendiriyoruz. Veya tam tersi olarak satıcılar ciddi oranda baskın ise, yani buranın altında ise e, satıcıların ciddi oranda baskın olduğunu, alıcıların fiyatı yeteri kadar taşıyamadığını görüyoruz. Bu yüzden de bu mumu biz bir ayı mumu olarak değerlendirebiliyoruz. Şimdi mum formasyonlarını incelediğinizde karşınıza çok fazla mum formasyonu çıkacaktır ve bunları ezberlemeniz gerçekten ciddi anlamda zor olacaktır. Bunu E, TradingView üzerinden çok daha kısa ve hızlı bir şekilde e, bulabilirsiniz aslında. Göstergeler ekranına tıklayacağız ilk önce. Göstergeler ekranında teknikler kısmına giriyoruz. Tekniklerde de sağ tarafta bulunan mum çubukları desenlerine tıklıyoruz. Mum çubukları desenlerine tıkladığınızda karşınıza bütün mum formasyonları çıkacaktır. Burada incelemek istediğiniz, takip etmek istediğiniz, backtestini yapmak istediğiniz bir mum formasyonu varsa buradan bularak çok daha hızlı bir şekilde yapabileceksiniz bunu. Örneğin ben bir engulfing bullish mumları görmek istiyorum grafikteki. Engulfing bullish'e tıkladığımda bana bir günlük zaman diliminde Bitcoin dolar paritesinde oluşan engulfing mumları gösteriyor. Veya dojilere bakalım. Bu sefer dojilere tıkladım. Hatta bunu kaldırayım. Dojilere tıkladığımda da bana yine aynı şekilde bir günlük zaman diliminde Bitcoin grafiğinde oluşan bütün doji mumlarını gösteriyor. Şimdi benim yaptığım backtestlere göre buradaki mum yapıları yüzde yüz e, kurallarına göre oluşturulmuyor. Fakat yine yüzde yetmiş yüzde seksen oranında başarılı bir şekilde bu mum formasyonlarını bulabiliyor. Aynı zamanda All Candles Patterns'e tıkladığınızda bütün mum formasyonlarını görebiliyorsunuz. Buradan da şimdi tıkladığımda örneğin bana bearish engulfing'ler, bullish engulfing'ler, dojiler karşıma çıktı. Başka oluşmuş herhangi bir mum formasyonu bulamadı TradingView. Buradan da aslında bu aracı kullanarak çok daha hızlı bir şekilde mum formasyonlarına ulaşabileceksiniz. Aynı zamanda backtestini yapmak istediğinizde de yine buradan teyidini alabileceksiniz. Bu videodaki bilgilerin daha fazlasını ve bir sonraki videolarda vereceğimiz teknik analiz metotları ile ilgili birçok bilginin çok daha fazlasını kripto para eğitim sitemizde bulabileceksiniz. Linkini açıklamalar kısmına bırakmış oluruz zaten. Bu videoda sizler için anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.